Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda alanla alakalı aklıma gelebilecek şeyleri anlatmaya çalıştım. Sizler de hani merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazarsanız ben dönüş yapmaya çalışacağım. Şimdi aynı proje üzerinden devam edelim. Şu alan ismiyle metrekareleri ben bir sileyim. Şimdi arkadaşlar bu videoda da kesişen alanlar, çıkarma, işte alanı bölme gibi işlemler yapmaya çalışacağız. Bir ara ben bunu çok sık kullanıyordum ama uzun zamandır kullanmıyorum. Şimdi birlikte bilgilerimizi tazeleyelim. Şimdi şu alanın birisini ben bir sileyim. Alan tabakasındayım zaten. Şimdi çakışan bir tane alan çizeceğim ben. Sorgu diyorum. Alan sor. F2 çevir. Şimdi şöyle çakışan bir alan çiziyorum hemen. Tamam diyorum. Şöyle. Şimdi şu boş tabakaları bir temizleyelim. X deyip arkadaşlar şu gözü tüm gözü açarsak tamam diyorum. Boş değil olanları vazgeç diyeceğim. Yani silmeyeceğim. Boş olan bütün tabakalar silindi. Sadece alan tabakası kaldı. Şimdi yeni bir tane tabaka ekliyorum ben. Çakışan alan. Şimdi çakışan alanımızı küçük bir işlemle tek tek arkadaşlar şuradan şöyle yeni bir alan çizmek yerine şu çakışan alanı ben otomatik olarak çıkartacağım. Nasıl yapacağım bunu? Arkadaşlar alan birleştir var. Bu iki alanı birleştirip tek alan haline getirmek için şu alan çıkartma, kesişen alanı buradan alıyoruz. Ben buna tıklıyorum. Ben bunları kısa yol olarak arkadaşlar buraya eklemiştim ama hangi modülün içinde şu an hatırlayamayacağım. Şöyle bir bakarsak bakalım hangi modülümüzün içindeymiş. Burada görüntü düzenle. Arkadaşlar onu siz bakarak bulursunuz. Biz konumuza dönelim. Şimdi çakışan alanı dedik, tıklayacağız. Seçtikten sonra iki alan seçin diyor zaten. Bize altta komut olarak geliyor. Ben bu iki alanın Şöyle çakışan alanı direkt çıkarttım. İkisine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çakışan kısmı çıkartmak istediğiniz alanlara tıkladıktan sonra sağ tık yapıyorsunuz. Çakışan alan size direkt geliyor arkadaşlar. Bir dakika, şuradan çizgi kalınlığını kapatayım. Net olarak görelim. Otomatik olarak geldi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Çakışan alanımızı, tabakayı kapatalım. Bunu görmeyelim. Şimdi ne yapalım? Bu iki alan tek alan haline getireceğimiz alan birleştirme işlemi yapalım. Alan birleştir. Şimdi arkadaşlar bu alanı tek bir alan haline getirmek için ne yapacağız? Şöyle bütün köşeleri şuradan şu şekilde şöyle tek tek çizmemiz gerekecek ama uğraşmaya gerek yok. Şuradan alan birleştir kısmından birleştirmek istediğim alanları seçiyorum. Sağ tıkladığım zaman arkadaşlar alanım bana geliyor. Seçilen alanları koru kısmına da tamam dedim. Yani eski alanlarım kaybolmasın diye. Şöyle birleştir, alan birleştir kapattığım zaman altta diğer iki alanım gözüküyor yani. Bunu açıp şunu kapattığım zaman arkadaşlar içinde boş yaparsak görüyorsunuz tek bir alan haline geldi. Şu kesişen kısmını da açalım. Onu da taramasını kapatalım. Kesişen kısım alanı da şu şekilde. Bir dakika, şöyle kapatırsak onu da tek bir parça halinde bu şekilde görebiliriz. Bütün tabakaları aç diyorum. Şu şekilde. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Alan kesişimini yaptık. Alan birleştirmeyi yaptım. Alan çıkart diyeceğim. Arkadaşlar bunu şu iki alanımı tekrar kapatıyorum. Yeni bir tabaka ekliyorum. Alan çıkartma işlemi. Tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir tane alanın, şu alanın içine şunu sileyim. Bu alanın içine bir tane daha alan çiziyorum hemen. Sorgu diyorum. Alan sor. Hemen alan tabakama gelip F2 çevir dedikten sonra tamam dedim. Buraya bir alan daha çizdim ben. Yapacağım işlem benim bu sefer bu alanı çıkartıp şu kısımdan oluşan bir alan oluşturmak. Bunu nasıl yapıyoruz? Alan çıkartı tıklayıp önce dış alanı gösteriyorsunuz. Sonra çıkartma, bu alanın içinden çıkartma istediğiniz alanları seçiyorsunuz.
Seçtim. Sağ tıkladığım zaman, tamam dediğim zaman görüyorsunuz yeni alanım geldi. Öbür alan tabakasını kapattığım zaman arkadaşlar tek bir alan şu şekilde. Bu alan boş oldu yani. Şöyle sorgu yaptığım zaman göreceksiniz seçili alanı. Şöyle kırmızı oldu, görüyorsunuz. Alan çıkartma işlemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da işe yarayacağını düşünüyorum hani. Kullanacağınız bir bilgiler bunlar. Tüm tabakaları aç diyelim. Şimdi bir de alan bölmek işlemimiz var arkadaşlar. Bir de ona bakalım hemen. Şöyle tüm tabakaları kapat diyorum. Şu sondan çizdiğim alanı sildim. Şimdi benim böyle tek bir alanım var. Ben bunu istiyorum ki şöyle ortadan ikiye, ortadan hani birebir değil de yani şu istediğim yerden ikiye bölmek için yani şuradan ikiye böleyim istiyorum. Ya da buradan başka bir tane böyle alan geçiyormuştur. Şöyle. Ben hani bu kısmı bu sefer farklı bir alan olarak kullanacağımdır. Atıyorum şurası toprak depolamayken sonradan projemizde burayı ben pasa döküm alanı olarak kullanmak istemişimdir. Şu kısmı sonradan çizdiğim alanı. O yüzden burayı şöyle düz bir şekilde kesmem gerekecek. Hani projede uzun uzadıya uğraşmamak için bu alanı ben nasıl ikiye bölerim? Alan böl diyorum. Tabii biraz karışık anlattım galiba ama takıldığınız yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Alan böl dedikten sonra bir dakika. Tekrardan. Bölen çizgi veya alanı göster diyor. Benim bu alanımı bölen çizgim bu. Seçtim. Tamam dedim. Bölünecek olan objeyi seç diyor. Bölünecek olan alanımı seçtim. Sağ tıkladım. Arkadaşlar ikiye bölünmüş oldu. Şöyle görebilirsiniz. Sorguladığım zaman bir dakika. Şöyle taramasını şöyle yaparsak rengini de değiştireceğim. Rengimiz değişik olsun. Şimdi sorguladığım zaman ikiye bölünmüş olduğunu göreceksiniz. Şöyle sorgu yaptığım zaman bakın alanım direkt bu çizgi üzerinden ikiye bölünmüş. Şöyle kaydır yaparsam da arkadaşlar şu alanı kaydıracak olursam buradan Şöyle şuraya koydum. Görüyorsunuz. Parçalanmış olarak geldi. Arkadaşlar yine süremizin sonuna geldik. Yani alan birleştirme, kesişen alanları çıkartma, işte alan içinden alan çıkartma ve alan bölmeyi yapmış olduk.